Yemek! Sıraya girin!
Alexandra, восставай, покушай. Alexandra, восставай. Скола дней, не ала. Забашила. Восставай.
Maria, Alexandra, hadi.
İçmeyin şu pis Osmanlı çorbası. Açlıktan ölsem içmem.
Gel buraya. Kalk, zıkkımlan şu çorbayı.
Bırak, dokunma bana. Seni öldürürüm.
Duyamadım, ne yaparsın?
Seni öldürürüm pislik. Öldün sen! Vurdun beni. Öldün sen şimdi. Köpek!
Gel buraya.
Bağla şunu, su bile verme.
Efendim, ne dilerseniz yaparız. Acıyım.
Ölmek, ölmek istiyorum. Atın beni denize.
Ölemezsin, yasak. Sen sultanın kölesisin. Saraya gidene kadar ölemezsin. İsterse o öldürür seni.
Jesus Christus. Das war jetzt um mich. Sultan.
Çekil şuradan.
İstanbul, Trapau.
Насегодин яшни, дене прости грехи наши, Шохом наши упаши,
Люблю тебя, очень соскучился по тебе.
Я тоже соскучилась.
на тот и во имя Слове Всевышний, во веки веков, во имя Отца и Сына,
Мы тоже поженимся в этой церкви. Твой отец совершит наш торжественный обряд. Наши дети будут здесь крещены.
Шт, мама смотри.
во веки веков, во имя Отца и Сына, Святого Духа. Amen.
Tatarı birisi, Tatarı birisi!
Katiller!
Uyan, kim katil? Bizler mi katiliz? Çabuk özür dile bizden, çabuk!
Yok, siz değil. Osmanlı değil. Tatarlar yapmış.
Af dile Aleksandra, inat etme! Başımıza bela mısın sen?
Aleksandra, bak af dile yoksa sonumuz felaket olacak.
Felaket mi olacak? Daha ne olacak ki bana? Annem, babam, kardeşim, Leon, sevdiklerim hepsi öldürüldü. Beni köle olarak Kırım Sarayı'na sattılar. Yetmedi. Onlar da beni Osmanlı Sarayı'na sattılar. Daha ne olur ki? Öldürsün beni. Kurtulurum. Kimsem kalmadı.
Yeter artık, çözün ellerini. Yüzünü yıkasın, temizlensin. Bunları saraya bu halde mi götüreceğiz?
Neresi burası? Geldik mi Osmanlı cehennemine?